Soru on. Pozitif bir A tam sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı iki K'ymış. Pozitif bölen sayısı yani. A sayısının tüm pozitif bölenlerinin çarpımı da A üzeri K olur. Tüm pozitif bölenlerin çarpımı kendisinin dördüncü kuvvetine eşit olan en küçük A doğal sayısının rakamları kaçtır demiş. Bu durumda K yerinde dört varmış. K eşittir dört ise pozitif bölen sayısı sekiz olacak. İki katı bu tanıma göre sekiz olması gerek. Şimdi bakalım en küçük asal sayı iki. Çarpımları iki, iki, iki olabilir. Yani iki üzeri bir, üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir en küçük üç asal sayı çarpımı otuz yapar. Bir de dörde iki olabilir. Çarpımı dört kere iki sekiz. iki üzeri üç ile dördü elde ederim. üçün bir fazlasıydı çarpımı. Kuvvetlerin bir fazlasını çarpıyor. Pozitif bölen sayısını veriyor. iki, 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 iki burada sekiz eder. Burada da üçün bir fazlası dört, birin bir fazlası iki çarp sekizi veriyor. Pozitif bölen sayısı sekiz. Bu sayı kaç? sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört daha küçük bundan. En küçüğü yirmi dört. Rakamları toplamda altı.